yüzde yirmi beşlik bir artış geçen yıla göre bir artış mıdır? Evet, bir artıştır ama çiftçinin girdi maliyetleri yüzde otuz artmış. Yani bu çiftçi hiç kazanmayacak. Hasat yaptıkça her sene yüzde beş, yüzde on arası zarar mı edecek?
Trakya bölgesinde ayçiçeği hasadı devam ederken alım fiyatının ne olacağı henüz belirsizliğini koruyor. Çiftçi ayçiçeğinde alım fiyatını beklerken çeltik alım fiyatlarının açıklanmasına C H P Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı'dan tepki geldi. Pekcanlı, hükümet Trakya'da şu anda hangi hasadın yapıldığını karıştırdı dedi.
Hükümet veya Ankara, Edirne'de veya Trakya'da hangi hasadın yapıldığını herhalde bu yıl karıştırdı arkadaşlar. Çünkü şu an bölgemizde ayçiçeği hasadı yapılıyor ama çeltik fiyatları açıklandı. Çiftçimiz tarlada şu an orakta olan çiftçimiz ayçiçeğin fiyatının açıklanmasını beklerken ilgili kurumlardan, birkaç kurumdan Sayın Cumhurbaşkanı çeltik fiyatlarını açıkladı. açıkladı. AK Parti'nin ilk önce Trakya'da veya Edirne'de, Edirne olarak konuşayım, İlk önce ayçiçeğinin biçildiğini, ondan sonra çeltik hasadının yapılması gerekti, yapıldığını öğrenmesi gerekiyor.
Alım fiyatını değerlendiren C H P İl Başkanı Pekcanlı, çiftçi enflasyonunun yüzde otuz civarında olduğunu, açıklanan alım fiyatının bunun altında kaldığını söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı fiyatlar zaten ayrı tartışılacak bir konu. Çünkü geçen yıla göre yüzde yirmi beşlik bir artış ortalama, işte bölgemizdeki Osmancık'la alakalı onu baz aldığımızda geçen yıla göre yüzde yirmi beşlik bir artış yapmışlar. Fakat çiftçi enflasyonu hepsini harmanladığınız zaman yüzde otuz girdi maliyeti çıkıyor. Açıklanan fiyat yüzde beş daha düşük kalmış. Yani bu çiftçi hiçbir kazanmayacak. Çiftçi ürettikçe eksiye gidecek ve yakında çeltik çiftçisi batacak. Çeltik çiftçileri bazen iyi fiyat yakalıyorlar ama bazen de bu yılda olacağı gibi kötü fiyatta kötü sonuçlar, kötü haberler alıyoruz çeltik çiftçilerinden. İflaslar alıyoruz, intihar haberleri alıyoruz. Bunların yaşanmaması için biz daha iyi bir fiyat bekliyorduk. yüzde yirmi beşlik bir artış geçen yıla göre bir artış mıdır? Evet, bir artıştır ama çiftçinin girdi maliyetleri yüzde otuz artmış. Yani bu çiftçi hiç kazanmayacak. E, hasat yaptıkça her sene yüzde beş, yüzde on arası zarar mı edecek?
C H P İl Başkanı Pekcanlı, artan gübre fiyatlarının çiftçinin belini büktüğünü kaydetti.
Ekim ayında e, çiftçiler buğday e, ekmeye başlayacaklar. Tohumu tarlaya atmaya başladıkları an e, geçen yılki gübre fiyatlarıyla bu yılki gübre fiyatlarının gerçeği ortaya çıkacak. Çünkü daha yeni yeni e, oraktan sonra e, gübre almaya başladı çiftçilerimiz. Gübre fiyatları aldı başını gidiyor. Kimse de frenleyemiyor. Ayçiçeği hasadı yapılıyor şu an. Gümrük vergisi e, sıfırladılar. Yurt dışından ayçiçeği geliyor. Bir fiyat var ortada ton başına. E, geçen geçtiğimiz yıllarda vergi yüzde yirmi yedilerde vergi uygulanıyorken ayçiçeğine şu an yüzde sıfır. Doğal olarak da e, Türkiye piyasasına yaklaşık dört altı yüz dört yedi yüzlerden ayçiçeği geliyor. Girdi maliyetleri belki düşük olsa belki bu fiyatlar çiftçiye kazandıracak ama her sene artan ilaç fiyatları, gübre fiyatları çiftçinin belini yıkıyor.